Direksiyondaki tuşları birazcık anlatmaya çalışayım. Burada gördüğünüz en baştaki sağ taraftaki hız sabitleme ve adaptif cruise control olarak anlatabilirim bunu. Buna bir kere bastığımız zaman hız kontrolü devreye girer, radar açılır. Şuradaki radar yolu tarayarak yandaki çizgileri, yani yoldaki şerit çizgilerini algılayarak şeridin içinde tutar. Onu da şuradaki tuş ile sağlayabiliyoruz. Buna bastığımız zaman önümüzdekiyle aramızdaki mesafeyi gösteriyor. Şu şekilde şurada gösterirsem 3 tane çizgi var burada. Bu 3 çizgi önümüzdeki aracı takip ederken hangi sıklıkla takip edeceğini gösteriyor. Bu en düşük kademe, bu en yüksek, bu da orta. Yani genellikle yoğun trafikte en düşük kademeyi kullanabilirsiniz ve set tuşuna bastığınız zaman bir kere kendisi en düşük 30 km hıza sabitliyor ve şu anda elimi, ayağımı her şeyden çektim. Şu anda kendi gidiyor. Direksiyonu da aynı şekilde kendisi kullanıyor. Şeridin içinde tutuyor. Önündeki araca da aynı şekilde yaklaşıyor. Durması gerektiği zaman yine fren yaparak duruyor ve hızını yükseltmemiz gerektiği zaman da yine buradaki rest tuşuna basarak bir bir arttırabiliyoruz hızımızı veya basılı tutarak da beşer beşer arttırabiliyoruz. Şu anda hiçbir tuşa basmıyorum. Gaza dokunmuyorum, frene dokunmuyorum. Kendisi önümüzdeki aracı gördüğünüz gibi yakın mesafeden takip ediyor. Yaklaşık bu kadar bir fark koydu araya. Ara sıra direksiyonu tutmamızı istiyor. Bu güvenlik önlemi. Şu anda bıraktım direksiyonu, bir 15 saniye içinde sanıyorum. Tekrardan direksiyonu tutmamı istiyor. Direksiyonu tutmazsam sürekli uyarı veriyor ve özelliğini kapatıyor. Gördüğünüz gibi direksiyon simidini tutun yazıyor. Bir kere tuttuğum zaman o gidiyor. Yani bunu çok önermiyorum ama genellikle şunu yapanları görmüşsünüzdür. Pet şişeyi buraya sıkıştırarak yapıyorlar. Yani kandırıyorlar aslında aracın sensörünü. Yani çok önermiyorum. Genellikle elinizin direksiyonda olması her zaman iyidir. Türkiye şartlarında şeritler doğru düzgün değil. Yollarda ne olacağı hiç belli olmuyor. Her an önünüze atlayan bir araba olabiliyor. Yani bu da Tesla araçlarda bile olabilen, otonom sürüşlerde olabilen kazaları önlemek amacıyla bunu yapabilirsiniz. Ve ara sıra çok böyle durduğumuz zaman bir kere gaza basmamızı istiyor. Sadece gaza dokunmamız yeterli. Yine kendisi tekrardan devreye giriyor. Burada gaza basmak yerine res artı tuşuna basarak da yine özelliği tekrardan aktif edebiliriz. Uzun süreli duraklamalarda sistem hala orada mısın diye aslında bizi uyarmış oluyor.
Bu özellik bu şekilde. Şuradaki gördüğümüz şerit takip sistemi buradan açıp kapatabiliyoruz. Buradaki tuşlar tahmin edebileceğiniz gibi radyo ile işte multimedya ekranıyla ilgili. İleri geri şarkı işte değiştirmek için kullanılıyor. Buradaki modda radyo, Bluetooth veya diğer taktığınız aygıtlara geçişi sağlıyor. Buradaki de bas konuş özelliği. Bu bas konuş özelliği çok aktif çalışmıyor. Yani çok fazla anlatılacak bir şey yok bunda. Çok kullanmıyorum da ben. Genellikle CarPlay ya da Android Auto'nun kendi akıllı asistanını kullanmak daha mantıklı. Aynı şekilde bunlar da ses açıp kapatma tuşları. Bu da aynı şekilde telefon tuşu, geri tuşu, ileri geri yön tuşları ve OK tuşu.